Hepinize merhabalar, ben Babuş Gaming. Bugün Kaan Kazgan Survivor'a çıkmış, o yüzden onu eleştireceğim. Öncelikle bu Kaan Kazgan'ı biz ilk ne zaman duyduk? Savaş Cebeci bir şeyler diyordu. 70 kilo adamdan da dövülmem diyordu. Öyle hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlıyorsam 70 kilo değil de 50, 60, 80 falansa arkadaşlar yorumlara yazıverin. Savaş Cebeci öyle dedi diye Savaş Cebeci'yi dövmüştü. İzmir'de mi ne dövmüştü. Eğer yanlış hatırlıyorsam <laughs> yorumlarda düzeltin. İzmir'de hatırlıyorum. İstanbul'da olabilir, İzmit'te olabilir, Bolvadin'de olabilir. Hiç emin değilim. Her neyse. Bu adam o adamı dövdükten sonra, Savaş Cebeci'yi dövdükten sonra bir triplere girdi. Kendini bir şey sanmaya başladı. Ama ve lakin hiçbir dövüşe katılmamasına rağmen sırf ünlü diye ona ödüller mödüller verdiler. Çok ayıp ettiler bence. Çok büyük haksızlık. Bizde çok büyük dövüşçüler varken ona ödül veriliyor. Örnek vermek gerekirse İbrahim Kuşçu, Melih Deli, onu çok severim. Bir de benim favorimi söyleyeyim. Onur Alp Gülsever. Cidden onun dövüşlerini çok fazla izlerim. Zaten resimleri karşınıza çıkmıştır. <clears throat> Her neyse. Bu adam Survivor'a katılmış. Size bir göstereyim. Videosu burada. Ulan ne bağırıyorsun hayvan herif ya, kulağım ağrıdı. Gören de bir şey oldu sanacak ayol. Korktuk be. Bağırma bir daha bak kızarım.
Yıllar boyunca dünyanın en zorlu arenalarında dövüştüm.
Dövüştüm diyor ya. Valla bu belalı mıdır nedir abi ya? Hangi zorla arena ayol? Sokak mı? <laughs> Sokak arenası mı yoksa? Bir de seni neden gönüllüler takımına koydukları belli. Ne bir dövüşün var ne bir şeyin var. Ünlü olmayı hak etmiyorsun sen. Seni boşuna ünlü ettik. Şimdi o kazandığın paraları, ünlü olup kazandığın paraları bana geri veriyorsun. Benim senden daha çok ihtiyacım var. Haberin olsun.
Ülkemin bayrağını dalgalandırdım. Şimdi Survivor'a gidip o kupayı alma zamanı.
Ülkemin bayrağını dalgalandırdım diyor ya. Sen bir kere Türkçe konuşmayı hak ediyorsun ama konuşmamanı tercih ederim yani. Çünkü sinir oluyorum.
Bekle beni Survivor. Geliyorum.
Survivor'a bekle beni demişsin. O sırada Survivor. Ben ne alaka abi ya? Ve bu arada sen gele gele bakkala gelirsin sadece.
Bak yine bağırdı, vallahi döveceğim ben bunu ya. Ulan şu triplere bak ya, şu kamera açılarına bak. Vallahi sen lütfen ilk elenen ol ya. Lütfen elen de azıcık birazcık daha dayıyı döversin bak, kaslı kaslı dayıları döversin. Hem sana daha çok para kazandırır, haberin olsun yani. Hiç kimse seni sevmiyor. Vallahi bu Survivor da şu son zamanlarda cidden bozdu. Adam akıllı yarışmacılar yerini TikTok'ta, MikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da, YouTube Shorts'ta, sonra Kawaii'de, sonra Likee var, herkes bilmez. Likee'de gördüklerini, gördüğü adamları çağırıyor. Bozdu Survivor. Ama bu sene Adem Kılıççı gelmiş. Adem Baba. Yine her zamanki gibi kazanır Survivor'ı. Hard diff var yani. Neyse bu kadardı. Like, abone, bir de yorum atın.